Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizlere bölme işleyeceğiz. Bölme nedir? Bölme ne işimize yarar? Bölme nasıl yapılır? Bölme problemlerini nasıl çözerim? Örnek problemler ve çözümleri ve en son ödüllü sorumuzla bölmeyi bitireceğiz. Hazırsak hemen başlayalım. Bölme nedirle başlıyoruz. Bölme nedir? Bölme eşit bir şekilde paylaştırmak. Şurada eşiti dikkat edelim. Eşit olması lazım. Bir pizza düşünün. dört kişiye paylaştıracağız. Hadi paylaştıralım. Şöyle böldüm. Kaç parça oldu? bir, iki, üç, dört parça. Bunları paylaştırdık. Olur mu? Tabii ki de olmaz. Çünkü neden? Şu parça küçük, bu parça daha büyük. Eşit oldu mu? Olmadı. İşte bu yüzden ne yapıyoruz? Eşit bir şekilde paylaştırıyoruz. Bir böyle bölersek, bir de böyle bölersek ne oldu? Şu parçaların hepsi eşit oldu ve eşit bir şekilde her birine paylaştırabiliriz. Burada dikkat edeceğimiz şey neymiş? Eşit bir şekilde paylaştırmak ve gruplama yapmak. Bölme işlemi neymiş? Gruplama yapmak. Hadi aşağıdaki kalemleri ikişer ikişer gruplara ayıralım. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup. Kaç grup oldu? dört. İşte bölme işlemi budur. bir. Paylaştırmak. iki. Gruplama yapmak. Devam edelim. Peki bölme ne işimize yarar? Bölme çıkarmanın kısa yolu olduğu için zamandan kazanırız. Hani biz toplamanın toplamanın kısa yolunu öğrenmiştik. Çarpmaydı. İşte çıkarmanın da kısa yolu bölme olduğunu öğrendik. Ve ne işimize yararmış başka? Eşit paylaştırmayı ve gruplamayı öğrenmiş oluruz. Bu da bize eşit davranmayı ve paylaşımcı olmayı öğretir. Evet, aslında bölme günlük hayatımızda gördüğünüz gibi çok önemli kazanımları var. Devam edelim. Bölme nasıl yapılır? İşte onu görelim. Bölme nasıl yapılır çocuklar? Hemen örnek sorumuzda görelim. Çıkarma olduğunu öğrenmiştik değil mi? Çıkarma işlemi yapacağız. Bakalım. on beş tane topu üçer üçer çocuklara dağıtmak istiyoruz. Kaç çocuğa top vermiş oluruz? Kaçar kaçar dağıtıyormuşuz? Üçer üçer. Hadi dağıtalım. on beş tane topum var. üç tanesini birinci çocuğa verdim. on iki tane kaldı. Bunu ne yapmışım ben? Birinci çocuğa verdim. Devam ediyorum. on iki topum vardı. Gene üç tanesini ne yaptım? İkinci çocuğa verdim. dokuz topum kaldı. Bu da ikinci çocuğumuz. dokuz topumdan üç tane daha verdim. Üçüncü çocuğa verdim bunu da. altı topum kaldı. Gördüğünüz gibi üçüncü çocuk. altı topumdan üç tane daha sıradaki çocuğa verdim. üç tane de buna verdim. üç topum kaldı.
Ve son olarak geriye kalan son üç topumu da üç tanesini de son çocuğa vermiş oldum ve topum bitti. Gördüğünüz gibi çocuklara üçer, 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 üçer verdim. Kaç çocuğa top vermiş olduk? beş çocuğa. Bunu da nasıl bulduk? Kaç işlem yaptık? bir, iki, üç, dört, beş tane işlem yaptık. İşte gördüğünüz gibi cevabı böyle bulduk. Ama tabii bu çok uzun. Gördüğünüz gibi anlatırken bile uzun uzun ben sıkıldım. İşte bunun kısa yolu neymiş? Bölme. İşte onu görelim. Bunun kısa yolunu nasıl yaparız? Gördüğünüz gibi on beş tane topumuz var. on beş taneyi yazdık. Şöyle bir şeklimiz var. Biz buna bölme işareti diyoruz. Gördüğünüz gibi bir böyle çizgi, bir de böyle çizgi. Bölme işareti diyoruz. on beş tane topu kaçar kaçar hep çıkardık. Hep üç, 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 üç çıkardık. İşte o zaman üçe bölüyoruz. on beşi üçe bölüyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? İşte şöyle. Üçer üçer on beşe kadar sayıyoruz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Kaç oldu? beş. İşte onu buraya yazıyorum. Ve beş ile üçü çarpıyorum. Çarpıyorum. Bunun altına yazıyorum. beş kere üç on beş. Yazdım altına ve çıkarıyorum. Çıkarma işlemi olduğu için sıfır, birden bir çıktı sıfır. Şimdi bir sonraki soruda daha iyi anlayalım. Devam edelim, bir sonraki soruya da geçelim. yirmi tane gitarı beşer beşer çocuklara dağıtmak istiyoruz. Kaç çocuğa gitar vermiş oluruz? yirmi tane gitarımız var. Her defasında beş beş vereceğimiz için benim topum beş beş, gitarım beş beş azalacak. Çıkarıyorum on beş. Birinci çocuğa beş tane vermiş oldum. on beş. Bir daha beş çıkarıyorum. on tane gitarım kaldı. İkinci çocuğa da vermiş oldum. on tane gitardan beş tane daha verdim. Son beş gitarım kaldı. Son beş gitarımı da son çocuğa verdim. Hiç gitarım kalmadı. Kaç tane çocuk almış oldu? bir, iki, üç, dört tane. E bunu biz bölmede kısa olarak nasıl yapıyorduk? yirmi tane gitarım vardı. Hemen bölme işaretimi yaptım. Kaçar kaçar hep benim gitarım eksiliyormuş. Beşer beşer eksiliyormuş. Onu da buraya yazıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Burayı buluyoruz. Bulalım. Ne yapıyorduk? Beşer beşer yirmiye kadar sayıyorduk. beş, on, on beş, yirmi. Kaç oldu? dört. Sonra bu dört ile de beşi çarpıyorduk.
Ve bu yirminin altına yazıyorduk. dört kere beş yirmi. Ve çıkarıyoruz. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde de çözülebilir. Sadece bu şekilde de çözülebilir. Ve devam ediyoruz. Bölme nasıl yapılır? Bu bölme işleminin şimdi terimlerini öğrenelim. Bizim bu bölme işaretimiz. Bunu sakın unutmayın. Şöyle kırmızı kalemle üstünden geçeyim. Bu bizim bölme işaretimiz. Buraya yazdığımız sayı bölünen. Buraya yazdığımız sayı bölen, bölen ve son olarak buraya yazdığımız so- sayıya da biz bölüm, bölüm diyoruz. Ve biz bu bölünenden bu sayıyı çıkarıyoruz. Normal çıkarma işlemini biliyorsunuz. Çıkardığımızda biz buraya ne diyorduk? Çok da basit. Kalan diyorduk değil mi? Çünkü çıkarma işleminde neydi? Eksilenden çıkanı çıkarıyorduk. Kalan kalıyordu. İşte bölme işleminin terimleri bu şekilde. Hemen yanına önceki sorunun örneğini yapacak olursak yirmi tane gitarımız vardı. Beşer beşer azalıyordu. Bölüm dört çıkmıştı. dört kere beş yirmi deyip buraya yazmıştık. Çıkarmıştık. sıfır sıfır. İşte bölen neymiş? beş. Bölüm neymiş? dört. Bölünen neymiş? yirmi. Peki kalan neymiş? sıfır. İşte bölme işlemi bu kadar basit. Hadi şimdi gelin örnek bölme işlemlerini yapalım. Hızlı hızlı yapacağım. Siz bu videoyu burada durdurup kendiniz de yapabilirsiniz. Ben de size bunların kısa kısa nasıl yapıldığını göstereyim. Hemen birincisinden başlayalım. Kırmızı kalemle yazalım. Ne yapıyorduk? Üçer üçer yirmi bire kadar sayıyorduk. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. yedi tane saydım. yediyi buraya yazıyorduk. yedi ile üçü çarp, buraya yaz. yedi kere üç yirmi bir. Çıkarıyorduk. birden bir çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. Devam edelim. Beşer beşer yirmiye kadar say. beş, on, on beş, yirmi. dört çıktı. dört ile beşi çarp yirmi etti. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. Rengini değiştirelim kalemin. Dörder dörder yirmi sekize kadar sayıyoruz. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. yedi defa oldu. yedi ile dördü çarpıyorduk.
yedi kere dört yirmi sekiz. Çıkaralım. sekizden sekiz çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. İkişer ikişer on ikiye kadar sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. altı defa var. altı ile ikiyi ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. altı kere iki on iki. Çıkardık. ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Gördüğünüz gibi bölme işlemi bu kadar basit. Şimdi gelin ben bunu problemlerde nasıl çözerim, nasıl bölme olduğunu anlarım onu görelim. Önce yapmamız gereken, öğrenmemiz gereken ilk şey resim çizmek. Bir problem gördüğümüzde okuduğumuz her şeyin resmini çizin. Unutmayın bak, resim çizerseniz ki bu en sevdiğimiz şey, kesinlikle o soruyu doğru çözersiniz. Resmi çiziyorsun. Eğer ki gruplama yapıyorsan işte o bölme işlemi olan bir problemdir. Unutmayın, resmi çiziyoruz. Eğer resimde gruplama yapıyorsan bölme işlemi olan bir sorudur. Hadi gelin görelim. on sekiz tane havuç. Hemen on sekiz tane havucu okudum, çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet, bitti. on sekiz tane havuç. Ne kadar güzel çizdim değil mi? Sakın siz böyle özene bözene şöyle bir havuç, işte ne bileyim şöyle şöyle bir havuç teker teker çizmeyin. Direkt çizgi çizin. Bu zaten sizin sayınızı versin. on sekiz havucu çizdik. üç tavşana eşit şekilde hemen üç tavşan çiziyoruz. bir, iki, üç. Ne güzel tavşanlarımız değil mi? Hadi birazcık daha benzesin. Bir kulak çizdik. Birazcık daha benzesin. Evet, üç tane tavşan. Gerçi bu bilmiyorum benzedi mi de. Devam edelim. Eşit şekilde dağıttığımızda her tavşanda kaç havuç olur? Hadi bunları eşit bir şekilde tavşanlara dağıtalım. Birinci havucu birinci tavşana verdim. İkinci havucu ikinci tavşana verdim. Üçüncü havucu üçüncü tavşana verdim. Ne oldu? Her defasında üç tane havucum azalacak. Doğru mu? Her birine birer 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 verince üç havucum azalacak. Ne oldu? Birer havuç oldu hepsinde. E şimdi ben bunu bir daha bir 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 dağıttığımda hepsinde ikişer havuç olacak. Bir daha birer birer dağıttığımda üç havuç olacak. Bir daha birer birer dağıttığımda her birinde dört havuç olacak. Bir daha birer birer dağıttığımda her birinde beş havuç olacak. Ve bir daha birer birer dağıttığımda her birinde altı havuç olacak. Cevabımız o zaman her bir tavşanda kaç havuç olur? Her bir tavşanda altı havuç olur diyoruz. Gördüğünüz gibi bak gruplama yaptık. O zaman bu bir bölme işlemi olan sorudur. Peki nasıl yaparız bölme işlemini de? on sekiz tane havucumuz vardı. Hemen şurayı biraz silelim.
on sekiz tane havucumuz vardı ve her defasında üçer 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 azaldı. Çünkü birer birer dağıttım, üç azaldı. Birer birer dağıttım, üç azaldı. Her defasında üç azaldı. Onu da buraya yazdım. Ne yapıyordum? Üçer üçer on sekize kadar say. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. altı defa var. Yazdım altıyı buraya. altı kere üç çarpıyorduk. on sekiz. Buraya yazdım altı kere üç on sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Gördüğünüz gibi cevabımız neymiş? altı. Bak az önce de biz ne bulduk burada? altı. Gördüğünüz gibi resim çizerseniz bu soruları kesinlikle doğru yaparsınız. Hadi şimdi bu soruyu durdurun ve kendiniz çözün. Ben de şimdi çözüyorum. Başlayalım. on altı tane şeker. Hemen ne yapalım? Kırmızı kalemle yazalım karışmasın. on altı tane şeker. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane şekeri çizdim. Gördüğünüz gibi hemen okuduğumu çizdim. İki kardeşe hemen iki tane kardeş çizdim. Hoppa, ne güzel değil mi kardeş? Hadi bir tane saç da çizelim şöyle birazcık. İki tane kardeş. Eşit şekilde gördüğünüz gibi eşit şekilde paylaştırdığımızda her birine kaç şeker vermiş oluruz? Hadi eşit eşit dağıtalım. Birinci şekeri aldım, birinci kardeşe verdim. İkinci şekeri de aldım, birinci kardeşe verdim. Ne oldu? Birer tane şekerleri oldu. E ne oldu? Her defasında ikişer ikişer azalacak. Hadi yapalım. İki tane azaldı, birer şekerleri daha oldu. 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 Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi çok uzun oluyor. Ama ben bunu ilk başta grupladığımı anladığımda ne yapıyorum? Hemen bölme işlemi olduğunu anlıyorum. on altıyı iki kardeşe bölüyorum. on altıyı ikiye bölüyorduk. Nasıl bölüyorduk? İkişer ikişer on altıya kadar say. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, sekiz tane oldu. sekizi yazdık. sekiz kere iki on altı çıkardık. Kalan sıfır. Birden bir çıktı sıfır. Cevabımız işte burası. sekiz. Demek ki eşit şekilde paylaştırdığımızda her birine kaç şeker vermiş oluruz? Her birine sekiz şeker vermiş oluruz. Oluruz. Gördüğünüz gibi bölme ne kadar kolaymış. Bakın bu uzun yolu, bu kısa yolu. Evet, hazırsanız şimdiki soruyu gene durdurun ve siz çözün. Ve şimdi gördüğünüz gibi ben çözüyorum.
Bakın bazı ezber söylenen kelimeler var. Soruya bakın diyorlar. Paylaştırma, gruplama varsa bölün diyorlar. Halbuki çok yanlış bir tabir. Bu ezbere yöneltir. Tabii ki de soruda paylaştırma, gruplama diye bir kelime geçmeyebilir. Ben bunu nasıl öğreniyordum? Resim çizerek öğreniyordum. O yüzden ne yapıyorsun? Önce resmini çiziyorsun. Bir sınıfta yirmi dört öğrenci var. Çiz. yirmi dört tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Gördün mü? Çizdim. Çok kısa sürdü. Bu öğrenciler sıralara üçer üçer oturduğunda sıralar varmış. Birazcık sıralar çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Birazcık çizdik sıralar. Üçer üçer oturuyormuş. Bu üç kişi geliyormuş, bu sıraya oturuyormuş. Bu üç kişi geliyormuş, bu s- Evet, bak burada anladınız. Gördük mü? Gruplama yaptık. İşte ne yapıyoruz? yirmi dört öğrenci. Şurayı birazcık silelim. yirmi dört öğrenci kaçar kaçar hep oturuyor. Üçer üçer, yani hep üçer üçer azalacak öğrenci ve üçe bölüyoruz. Nasıl bölüyorduk? Üçer üçer yirmi dörde kadar say. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. sekiz oldu. sekizi buraya yazdık. sekiz kere üç çarpıyorduk. yirmi dördü buraya yazıyorduk. sekiz kere üç yirmi dört. Çıkarıyoruz. dörtten dört çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Demek ki cevap ne? sekiz. Yani üçer üçer oturduğunda sınıfta kaç sıra olurmuş? sekiz sıra olacak ki üç, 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 üç oturduğunda tam yirmi dört öğrenci oturabilsin. Benzer bir soru. Hadi şimdi gene videoyu durdurun ve bu soruyu siz çözün. Evet, şimdi ben çözüyorum soruyu. Gördüğünüz gibi soruda hiç gruplama, paylaştırma, ne bileyim dağıtma falan filan öyle bir şey yok. Ben nasıl anlayacağım bunun bölme soru olduğunu? Resim çizerek. Günde dört simit. Hemen çiz. Bir tane gün çizdim ve dört tane simit satılıyormuş. Bak çizdim. Günde dört simit satan amca otuz iki tane simit. Uuu, hemen otuz iki tane simit. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. otuz iki. Gördüğünüz gibi hemen simitlerimi çizdim. Günde kaç simit satıyormuş bu? dört.
Evet, simiti kaç günde satarmış? Bakalım, birinci gün dört simit sattı. İkinci gün gene dört simit satacak. Gördünüz mü biz ne yapıyoruz? Gruplama yapıyoruz. Üçüncü gün gene dört simit satacak. E ben o zaman ne yapayım? otuz iki tane simidi günde dört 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 grupladığım için dörde bölüyorum. Ne yapıyorduk? dörder dörder otuz ikiye kadar sayıyorduk. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. sekiz defa oldu. sekiz yazdık. sekiz kere dört çarpıyorduk. otuz iki oldu. sekiz kere dört çıkardım. ikiden iki çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. Demek ki otuz iki tane simiti kaç günde satıyormuş? sekiz günde satıyormuş. Zaten bunları dörder dörder grupladığımızda sekiz tane grup olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz grup oldu. Gördüğünüz gibi resim, çizim ve kesinlikle soruyu doğru çözersiniz. Evet, şimdi size bir ödüllü sorum olacak. Ödüllü soru gelsin. Evet, videoyu çöz, videoyu durdurun ve bu ödüllü soruyu çözüp aşağıda yorumlara cevabını yazmayı unutmayın. Bölme işlemi bu kadar. Hepinize güle güle.